Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Kerem Bürsin'in eniştesinin çılgın dansı, sarhoş haldeyken düğünde yaptığı dans yine akılları baştan aldı. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin'in ablası ve eniştesinden sık sık mükemmel videolar geliyor. Lakin bu seferki video rekor kırıyor. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin'in eniştesi çok çılgınca bir dans etti ve herkesi başına topladı. Eğlence dolu anlar yaşanmış oldu. Sizler için mükemmel paylaşımlar yapıyoruz. Umarım çok seveceksinizdir. Evet arkadaşlar, mükemmel görüntülerimizin devamı olacak. Sakın kaçırmayın. Hoşça kalın.